Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Haş ve
Beşiktaş.
Kasımpaşa.
Şa maçımız var arkadaşlar. Baba ne düşünüyorsun? Kaç kaç biter?
<laughs>
Biz bugün Beşiktaş'ın puan kaybetmesini bekliyoruz.
İnşallah.
Çünkü e, şampiyonluk gitti. İkincilik elden gitmesin. Beşiktaş bugün puan kaybederse biz iki Paşa'nın herhangi bir beklentisi yok bu maçtan. Ligde kalmayı garantiledi. Beşiktaş ise ikincilik için hala umudu var. Fenerbahçe bir Galatasaray maçında yenilirse bir, biraz durum kritik.
Ben bugün Beşiktaş'ın e, maç almasını istiyorum. Biliyorsunuz ki Galatasaray'ın e, bu sene şampiyon oldu. Cumhuriyetimizin e, yüzüncü yılında, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Galatasaray'ın yirmi üçüncü şampiyonluğunu aldı. Çok mutluyuz, çok onurluyum, çok gururluyum. E, belki Galatasaray'ın kutlama maçına, e, kutlamasına gidemeyeceğim ama e, evimde bu kutlamaya şahit olacağım, e, eşlik edeceğim. Galatasaray'ımı buradan tekrardan tebrik ediyorum. Bugün Beşiktaş'ı destekliyorum. Çünkü Fenerbahçe'nin üçüncü olarak bitirmesini istiyorum. Ondan dolayı bugün Beşiktaş'ın maçına tepki vereceğim.
Beşiktaş şu an ligdeki en formda takım bence. Son maçlarından da görüldüğü gibi. Yani Fenerbahçe'yi, Galatasaray'ı, formda olan Adanaspor'u yendi.
Maç başladı.
Bir Trabzonspor maçını izlemiştik. Biraz o maç sıkıcıydı ama onun dışında hücum hattı falan çok iyi.
Evet. Evet. Bu arada, bu arada kanalımıza abone olmayı unutmayınız.
Maçımız başladı.
Çok güzel ilerliyoruz. Çok güzel e, izleyicilerimiz, gözlemcilerimiz var. Abonelerimiz var. Herkesten destek bekliyoruz.
Beşiktaşlardan çok destek bekliyoruz.
De Vincent Aboubakar on bir ile on bir ile sahada yer alacak ev sahibi takım.
Tane.
Şimdi sol kanattan gelişen atak yerden kimse
Hadi be.
Aa, Beşiktaş'ta
dokunamıyor.
Çok acele ettin be oğlum.
Çok iyi taşıdı Mamadou Fall.
Girerdin araya ya.
Kasımpaşa değil mi?
Evet.
Ana, Kasımpaşa'ya bak, ilk dakikadan hemen gol
Az önceki
Çok
atacaktı.
pozisyon ekibin yanından böyle sıyrıldı.
acele etti şurada. Biraz gitsene be oğlum be.
Evet, arkaya atsaymış.
Ardından top doğrudan dışarı.
Şampiyonluk umudu başka bir yüzyıla kaldı. He? Bu yüzyılda şampiyon olamadınız.
Kafayla karşılayan Rozier.
Maalesef.
Arka arkaya taç atışları Kasımpaşa'da.
Ünlü düşünür Snyder'ın dediği gibi. Fener ağlama.
Ligde oynadığı son üç mücadeleyi kazanarak Beşiktaş karşılaşmasına geldi. Yerden oynadı Valente Eysseric.
Güzel.
Tekrar Hajradinović'e döndü. Hajradinović çekti sağına. Hajradinović pasını aktarıyor. Aytaç ceza sahası dışına Valente Eysseric. Gedson Fernandes baskıda.
Ah ulan.
Aa, Kasımpaşa on ikinci dakika güzel geliyor.
Şut doğrudan dışarıya gidiyor Mikel Pavsa.
Kasımpaşa güzel oynuyor, evet.
Evet, güzel oynuyor. Beşiktaş'tan daha atak oynuyor.
Saha kenarında ekrana geldi az önce
Beşiktaş'ın herhangi bir hata yok bu saate
Yok
Kenan
kadar.
yani, yok.
Özdeş. Bu vuruşu dışarıya. Vincent Aboubakar.
Beşiktaş iyi geldi.
Aboubakar varmış oyunda.
Hızlı hücum beraberinde bir kenar bal.
Mamadou Fall rakibini saldı, Atıf solundan geçti.
Oo!
Mamadou Fall çevirdi.
Aa!
Hadi be.
Arthur Masuaku.
Aa! O topu niye orada hiçbir
Hadi be.
Müthiş bir çalım, ardından topu da çevirdi Mamadou Fall ancak Beşiktaş savunması dikkatli.
Kasımpaşa takip etmiyor? Beşiktaş savunması tamam iyi kapandı ama.
Vincent Aboubakar sıyrıldı.
Aa, Aboubakar, Aboubakar gol atacak.
Aboubakar attı çalımı.
Atsana onu.
Aboubakar vuramadı. Boşta kaldı.
Aa, gol.
Gedson Fernandes.
Beşiktaş.
Beşiktaş bir sıfır öne geçiyor.
Aboubakar götürdü. Bu adam seksen üç numaralı hazıra kondu ya.
Gol Gedson Fernandes.
Beşiktaş gol attı.
Aboubakar taşıdı.
Maçın on dokuzuncu
Gedson Fernandes golü
Oluyor.
dakikasında Aboubakar attı ama ayağında çok tuttuğu için kaleci onu iyi bir hamleyle tuttu.
attı. Doğru zaman, doğru yer Gedson Fernandes. yirminci dakika Beşiktaş deplasmanda bir sıfır önde.
seksen üç numaralı değerlendirdi pozisyonu. Hiç acımadı valla. Direkt kaleye yolladı.
Boş kaleye gol attı ya.
Ve boş kaleye gol attı.
Savun
Arkadaşlar kanalımıza abone olursanız çok seviniriz.
Cino Bosch.
Bu arada Beşiktaşlılardan da destek bekliyoruz anne, değil mi?
Evet.
Evet.
Ken Massa onu karşılayan Masuaku.
Ben aslan değil.
Beşiktaş bu ileri dörtlüsünü bozmazsa seneye gene çok can yakar.
Hajradinovic anlaşamayınca top kaybı. Wellington.
Aboubakar.
Aboubakar yine Gedson
Cenk
Ay,
Fernandes'in önünde
Tosun,
Cenk Tosun.
kaldı. Fernandes döndü sol tarafa, Cenk Tosun aldı önüne.
Hadi Cenk
Onu
Gedson
Tosun.
karşılayan Dong.
Fernandes, bir de Redmond. Hı hı.
Şimdi Cenk Tosun hareketleniyor. Cenk Tosun yetişti topa.
Aha Cenk geliyor.
Cenk baktı kaleye.
Cenk, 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 Cenk.
Cenk vurdu.
Aa, bu da yenmez ama
iki.
Cenk Tosun
ya. Bu da yenmez ama ya.
İki.
kaleciyi mağlup etti. Taraftarlarına koştu Cenk.
Cenk yirmi dokuzuncu dakikada tam on dakika sonra ikinci golü attı.
Farkı ikiye çıkartıyor Beşiktaş. Şenol Güneş döneminde Beşiktaş formasıyla attığı elli iki gol.
Aa, acaba Fener'le üçüncü sıraya mı düşecekler? Aa, aa, aa.
Şenol Güneş'le doksan dokuz maç, elli gol. Cenk Tosun Şenol Güneş'le parlıyor.
Beşiktaş'a şu tabloda ikinci olmak düşer.
otuzuncu dakika. Farkı ikiye çıkardı Beşiktaş. Şenol Güneş bir yandan oyuncularını yanına çağırdı.
Bana göre Beşiktaş Fener'den daha başarılı.
Pasını verdi Aytaç. Valentin Eysseric önünde geniş alan. Dribling halinde.
Çok güzel, çok güzel.
Valentin Eysseric geldi. Valentin Eysseric ara pası. Faul vuruyor. Top dışarıya gitti bayrak
Ay
Abi
havada.
inanmıyorum.
bomboş adam ya.
Amadou Fall.
Offside mi zaten?
Offside.
Yardımcı hakem offside bayrağını kaldırıyor pozisyonun ardından.
Bu adam bit maç bitmeden gol atacak.
İlk yarının
Kasımpaşa Beşiktaş maçının ilk yarısı bitti. Beşiktaş iki gol attı. Öne geçti.
Evet. Beşiktaş.
Fenerbahçe üçüncü sıraya inecek herhalde. Galiba sanırım.
Yarınki maçta belli olacak o.
Evet.
Konuşamıyorum bile ya.
Evet, biraz sıkıcıydı maç hayatım.
Gayet güzeldi bence. Kasımpaşa atak oynadı ama son vuruşları çok berbattı. Kalenin ağzına kadar getiriyorlar topu ama gol atamıyorlar. Beşiktaş usta ayaklarla golleri buldu. Beşiktaş'ın ileri hattı çok iyi.
Evet.
Seneye inşallah bozulur bu ileri hattı. <laughs> Yoksa başımıza dert.
<sighs>
İkinci yarıda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Herkese merhabalar. İkinci yarımız başlıyor arkadaşlar.
Evet, Beşiktaş'ın aldığı maç devam ediyor ikinci yarısıyla.
Beşiktaş iyi oynuyor. Maçı da kazanacak gibi duruyor. Bizim tek umudumuz yarınki maçta Galatasaray'ı yenmek.
Ha?
Ay şimdi senin kafana taş düştü herhalde. Çok zor. Al sana kupa. Al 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 al.
Galatasaray
Al sana Fenerbahçeli kupa. Anca siz bunu alabilirsiniz. Onu da ben, biz verirsek.
Galatasaray Galatasaray yıllardır kendi sahasında Fenerbahçe'yi yenemiyor canım.
Hayır hayatım, öyle bir şey yok. O öyle denk gelmiş birkaç kere. Yani siz de bunu abartmayın.
Ve maçımız başladı.
Ben bu
Kasımpaşa'ya başarılar diliyorum.
Gitmeden yine Masuaku'yu buldu.
Artık vurduğu toplar kaleyi bulsun bir zahmet.
Masuaku Cenk Tosun'a paslaşıyor.
Çünkü hiç isabetli şutu yoktu
Tekrar Arthur Masuaku.
Aa, Beşiktaş geliyor.
ikinci yarıda.
Döndü o.
Biz bu sene Beşiktaş'ın fazla maçlarına yer vermedik.
Taç Beşiktaş'ın.
Maç tepki videolarına. Ama önümüzdeki e,
Rakibini konuk ettiği yedi lig maçının sadece birini kaybetmişti
Sezon.
sezonda inşallah Beşiktaş'ın maçlarında her hafta çekmeye çalışacağız.
Kasımpaşa. Bugün çok daha farklı bir ilk yarı oynadılar Beşiktaş karşısında.
Çünkü Beşiktaş eğer bu kadroyu bozmadan birkaç tane takviye yaparsa bence çok rahat şampiyonluğa oynar.
Kazanarak gelmişti mücadeleye. Kasımpaşa şimdi bıraktı Salih'e son çizgi. Salih Uçan sıyrıldı rakibinden. Salih Uçan çevirdi.
Aha, aa,
Kaleye Muleka dokunamadı.
Aa, boş kaleye atamadı.
Nefis arkası Jackson Muleka.
Beşiktaş. O kalede bir sorun var.
Boş kaleye atamadı.
Maçın kırk sekizinci dakikasında üçüncü gole topu çok yaklaştı Beşiktaş.
O kalede bir sorun var. Sol kanattaki kale, kalede yani toplar girmiyor bir şekilde.
Şimdi Hajradinovic.
Ha, dokunsaydı goldü ya.
Evet.
Valentin Eysseric hemen arkasında Mikel Malsa.
Kasımpaşa, Kasımpaşa gol atacak. Bak görürsün.
Döndü sağ kanada. Masuaku yerden Gedson Fernandes boşta kaldı.
Şöyle.
Cenk Tosun topuk pası Aboubakar ve gol!
Aha aha. Aa! Gol! Gol!
Vincent Aboubakar.
Aboubakar attı.
Bu kez asist Cenk, gol Vincent Aboubakar.
Aboubakar kırk dokuzuncu dakikada üçüncü golü attı. Vallahi beklemiyorduk ya, bir anda
Bu ikili yanıyor bugün
Çok güzel.
kaldık.
Çok güzel gol.
Kasımpaşa'da.
Aferin lan Aboubakar'a.
Yani çok güzel paslaştılar.
Nefis bir asist yaptı Cenk Tosun.
Çok iyi.
Vincent Aboubakar topu ağlara gönderiyor.
Aboubakar'ı buradan tebrik ediyorum.
Bir Fenerbahçeli olarak inanın hayranlıkla izliyorum ben Beşiktaş'ı son maçlarını.
Bir gol bir asist elli dakikada Vincent Aboubakar'dan. Aynı istatistik Cenk Tosun.
Gerçekten güzel gol attı.
Bu ikili yine sahnede.
Paslaşmalara baksana ya, bak şimdi gösterecek.
Aferin lan sana.
Bak.
Anlamadım bile değil mi golün geldiğini?
Yine sol kanat. Yine Masuaku, Gedson Fernandes, sekti top, Cenk Tosun, akıl dolu bir pas.
Offside olma şansı var ama. İptal olabilir maç gol.
Cenk.
Kalan topu Gedson Fernandes ağlara göndermişti.
Şuradan belli olacak.
Şimdi pozisyonun değerlendirmesi yapılıyor değerli izleyenler.
Ay burada Kasımpaşalı, en arkadaki Kasımpaşalı bozabilirdi
Burada Cenk Tosun'un pozisyonu offside var mı yok mu?
Bozabilir.
pozisyonu.
Ya çok yakın.
Bunun değerlendirmesi gol sonrasında gerçekleşiyor.
Çok yakın bir pozisyon ama bence iptal olmasın ya. Çok güzel bir gol.
Erkan Engin ve Volkan Ahmet Narinç var odasında görev alan hakemler.
Kasımpaşa'yı destekleyeceğiz dedik. Kasımpaşa daha ilk yarıdan patates oldu.
Topu ağlara göndermişti Vincent Aboubakar ancak olmasını işaret etti.
Golü saydı.
Üst üste beş lig maçında da gol atmış oluyor.
Evet. üç sıfır oldu.
Salih Uçan, Cenk Tosun hareketlendi, aldı topu önüne.
Hadi be.
Cenk Tosun gidiyor. Cenk Tosun dışarıya.
Aa bak görüyor musun?
Aa!
Önce Beşiktaş kalesinde, ardından
Cenk Tosun.
Pas vermedi ya.
Kasımpaşa kalesinde iki net gol pozisyonu.
dört. Karşı karşıya pozisyonunda kaçırdı.
Önce Mert, ardından Cenk dışarıya attı.
Niye Cenk böyle yaptı? Temin de e, pas vererek gol bulabilirlerdi.
Valentin Eysseric.
Hı.
iki bin yirmi bir.
Onun ortası, arka direk, kafa vuruşu ve top ağlara gidiyor.
Aa!
Aa, gol attı Kasımpaşa.
Kasımpaşa.
Offside yok. Aytaç seviniyor.
Kasımpaşa altmış birinci dakikada Beşiktaş karşısında bir gol attı.
Kasımpaşa seviniyor. üç bir.
Bir dakika önce gol kaçırmıştı.
Arka direkte
Ya,
Şimdi daha da hareketlenecek.
bomboş kaldı Aytaç.
bak olabilir.
Cenk. Cenk çok net bir golü kaçırdı az önce.
Valentin Eysseric.
Hmm.
Böyle
Tanem.
Oldu.
Gel buraya. Gol attı Kasımpaşa.
Aslında var ya, Mert tutabilirmiş.
bir Şubat'ta oynanan Giresunspor maçından sonra Kasımpaşa
Evet, bence direkten korktu.
Direkten
formasını gol
Baba benim ne dediğimi
korktu.
sevinci.
anlıyorsun sen.
Yine Münir Şuar
Aha, Beşiktaş geliyor.
O adam hızlı ya.
Fernandes.
Kim? Fernandes.
Bastı topa. Gedson Fernandes attı çalımı.
Oo, Emre Fernandes'e bak.
Aboubakar geldi. Hacı Ahmetoviç de geldi.
Arkaya atması lazım.
Gedson Fernandes pası geçmiyor.
Ah be, ortadan atsana onu ya.
Versene.
Ben Ones ayak koydu.
Çok hatalı bir pas verdi. Güzel baskı yaptı. Topu aldı ama.
Kendi yarı alanından alıp rakip ceza sahası içine kadar.
dörde iki giderken kaçırdı. Paşa, haydi Kasımpaşa, haydi Kasımpaşa, Kasımpaşalıyım.
Salih. Amir Hacı Ahmetoviç.
Nasıl diyorduk onu?
Allah aşkına sen sus.
<laughs>
Kasımpaşalıyım.
Allah aşkına susun aha.
Masuaku.
Kasımpaşalıyım.
Vurdu kaleyi. Münir Şuar vurdu Mert Günok. Müthiş uzandı Mert.
Of be Mert.
O neydi
Harika şut.
Mert şu golü
be?
Harika kurtarış.
yemezsin, şey kurtarmasaydım be oğlum.
Münir Şuar vurdu. Mert Günok korner attı.
Mert'e bak sen.
Çok güzel iki hareket yani, şut da çok güzel.
İki harika pozisyon. Mert Günok parmaklarının ucuyla dışarıya gönderdi.
Ben topun nereye gittiğini bile görmedim.
Baksana ya.
Bu sezon adetten dışarıya.
Aa,
Cenk Tosun
Of.
Cenk.
yetmiş yedinci dakika yine kaleye yokladı.
Cenk bugün kaçıncı golü kaçırdı?
Evet.
Direğe vurdu bu da ama ha.
Bir gol, bir asist, bir direk, bir de karşı karşıya dışarıya attığı pozisyon var Cenk'in.
Cenk'e bak sen. Bak sen Emre.
Tam köşeye çarpmış ya. Evet.
Arthur Masuaku.
Beşiktaş dördüncü golü buluyormuş ama
Gedson Fernandes.
Kıl payı.
kıl payı.
Beşiktaş çok gol kaçırıyor.
Fazladan sekti top. Ben Oanes.
Kasımpaşa bir gol bulursa maça ortak olur.
Orta alanda Valentin Eysseric.
Ben sana söyleyeyim.
Amir Hacı Ahmet direğe nişanladı Cenk Tosun.
Harbiden ama
Gedson Fernandes ara pası. Tayfur döndü kaleciyle karşı karşıya.
gol, gol, gol.
Tayfur ve gol!
Beşiktaş beşinci golünü attı.
Offside yok. Dördüncü gole seviniyor Beşiktaş.
Beşinci golünü.
Dört yavrum ya.
Aa, dördüncü golünü attı.
Tayfur Bingöl.
Beşiktaş dördüncü golünü attı.
altmış sekizde oyuna girdi.
<laughs> Emre.
yetmiş dokuzda golünü attı Tayfur.
Kafam mı güzel, ne yapıyorsun sen ya?
Sürpriz bir isimden savunma arkasına koşu.
Beşiktaş dördüncü golünü attı. yetmiş sekizinci dakika.
Dördüncü golü getirdi Beşiktaş'ta.
Gol atan çocuk kim?
Tayfur Bingöl.
Tayfur Bingöl. Git bir kuaföre bir önce ya.
Yapalım benim gibi.
Çok kötü saçı var.
<laughs> Offside olma şansı
İşte gol anı Gedson Fernandes. Bir resital sunuyor Kasımpaşa'da.
Yok. Offside yok.
kıl payı.
Kıl payı.
Unutulmayacak bir performans sunuyor Kasımpaşa'da Gedson Fernandes.
Bugün Gedson Fernandes harika oynuyor. Paslarıyla, oyunuyla gol de attı.
Ya. O ne lan?
Kasımpaşa gitti ama.
O ne?
Engin. Şimdi Ryan kaleye baktı.
Sol boş.
Donk vuruyor. Müthiş bir gol.
Oo, gol
Of!
Ryan Donk.
attı.
Harika gol.
Çok güzel bir gol.
Nefis gol Ryan Donk.
Kasımpaşa jilet gibi gol attı he.
Aldı topu, kontrol etti.
Tebrik ederiz.
Kaleye baktı. Bir füze gönderdi Ryan Donk.
Aferin lan Kasımpaşa'ya. Değil mi?
Ki kalite baki.
Beşiktaş o dördüncü golü atmasaydı,
Müthiş vurdu Ryan Donk.
Şu an çok sıkıntıydı.
üç iki olsaydı şu an durum, bence berabere bile biterdi.
Yine dokundu Mert ama bu Beşiktaş tarihinin en önemli yabancı
Giriyor. Evet, altmış yaşındaki Atiba <laughs> oyuna giriyor.
Aa, niye?
oyuncularından biri.
Yok be, kırk yaşında.
Uzun yıllardır siyah beyazlı forma için ter döküyor.
Olsun.
iki bin on üç iki bin on dört sezonundan bu yana Atiba Hutchinson ve o da
kırk yaşında adam emekli olup öyle mi bırakacak Beşiktaş'ı? Futbol.
Umut Meraş'ın koşu yoluna doğru. Umut Meraş yerden çevirdi. Cenk bu arada yerde. Penaltı bekliyor Cenk Tosun.
Veroanes.
Hadi bitir daha, doksan artı dokuz oldu ya.
Ve maç bitti.
O bölüm geliyor değerli futbol severler.
Maçın
Bekle diyor bir dakika.
Beşiktaş Kasımpaşa'yı
yüzüncü dakikası ama Cenk'in beklediği penaltı bekledi
Penaltı beklediği pozisyon.
dört ikilik
orada. Oraya bakacak.
Penaltı verecek.
üstünlükle.
Daha çok yapıyor.
Net bir penaltı.
Net hayat.
Çok net çekiyor.
VAR'a gidiyor.
Evet, VAR'ı işaret etti Volkan Bayarslan.
Allah'ım yarabbim.
Şu an pozisyonu inceledi Volkan Bayarslan ve
Verdi.
Penaltı.
penaltıyı gösterdi.
Penaltıyı verdi.
Atiba açısına bıraktı siyah beyazlı oyuncular.
Aa, güzel.
Kime kart verdi?
Bundan daha güzel bir veda olamaz belki de Atiba adına.
Yapana, faul yapana.
Faul yapan ama.
Açılsın.
Kim kullanıyor?
Atiba o kırk yaşında dediğim adama.
Atiba kırk yaşındaki adam.
onuncu sezonunu bitirecek bugün Beşiktaş formasıyla. Bu golle birlikte kariyerinde en çok terlettiği bu formaya gol atarak bitirmek istiyor Atiba Hutchinson.
Jübile mi yapacak? Ana inşallah gol olur ya. Ay futbolcu için çok sevinirim.
Cenk Tosun'un yerde kaldığı pozisyon sonrasında
Hadi inşallah gol
Topun
kazanılan penaltı
olur.
başında Atiba, dakika yüz üç.
Atiba Hutchinson.
Son gol olabilir.
Bir anlamda adını Süper Lig tarihinde en yaşlı
Evet.
En yaşlı.
golcüler arasına da yazdırabilir Atiba Hutchinson.
Ay. Helal olsun gene ya. İnşallah gol olur.
Erdem kalesinde dikkatli.
Bence de inşallah atar ya.
İnşallah atar.
Santrası olmayacak bir pozisyon bu.
Atsın mı babacığım?
Atiba topun gerisinde.
At.
Olur inşallah.
Hutchinson, Atiba vurdu ve gol!
Ve gol.
Atiba! Onun golüyle maç bitti.
Beşinci gol.
Gol. Beşinci gol.
Atiba'nın yanındalar.
Ay çok sevindim ya.
Müthiş bir son hazırlamış oldu Atiba Beşiktaş'a, Beşiktaş'ta
Adamın attığı belki de artık son golü.
Evet.
Atiba'ya.
Çok sevindim. Beşiktaş için de o futbolcu için de çok sevindim.
Başarılarla dolu bir kariyer. Müthiş bir Türkiye,
Şuraya
Beşiktaş'ı buradan tebrik ediyoruz.
Beşiktaş kariyeri.
Gol attı zaten, maçı bitirdi hakem.
Evet, maç bitti. Çok güzel maç. Son, bu son dakikaları daha çok hoşuma gitti.
Aynen öyle.
Beşiktaş'ı tebrik ediyorum.
Beşiktaş güzel bir oyunla beş golle kazandı.
Hı hı.
Zaten maçın başında demiştik. Beşiktaş son zamanlarda çok iyi oynuyor. Bu maçta da güzel oynadı. Çok güzel goller izledik. Hem Beşiktaş'tan hem Kasımpaşa'dan.
Evet.
Ben keyif aldım.
Yarın ben de keyif aldım. Yarınki önemli maçımız. Biz çerezleri aldık. Ben çerez bir işleteceğim. Kim ne yapıyorsa yapsın. Şampiyon olmuşuz zaten be ya. Yarınki Fenerbahçe Galatasaray maçında görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Unutmayın lütfen.
Bizi destekleyin lütfen.
Lütfen, lütfen.
Görüşmek üzere.